Erkek arkadaşına mesajla şirinlik yapmak, ilişkinizi daha keyifli ve eğlenceli hale getirmenin harika bir yolu olabilir. Her detayıyla planlanmış ve içten gelen mesajlar ilişkinize tazelik katarken sevgilinizin kalbine dokunur. Ancak sadece birkaç emoji gönderip bitirmek yerine işin içine biraz incelik ve yaratıcılık katmak çok daha etkileyici sonuçlar doğurabilir. Bu videoda nasıl etkili ve şirin mesajlar gönderebileceğini keşfedeceksin. Romantik bir ilişkiyi canlı tutmanın ilk adımlarından biri iletişimi doğru bir şekilde kurmaktır. Erkek arkadaşına mesajla şirinlik yapmanın yolu içten ve samimi bir yaklaşım sergilemektir. Mesajların senin gerçek duygularını yansıtmalı ve karşı tarafın da aynı şekilde hissetmesini sağlamalı. Öncelikle karşı tarafa verdiğin değeri beğeni ve sevgi dolu cümlelerle ifade et. Örneğin günün nasıl geçtiğini sormak yerine bugün nasılsın aşkım, seninle olmak her zaman günümü güzelleştiriyor gibi samimi bir ifadeyle konuyu açabilirsin. Bu tür cümleler sevgilinin gününe pozitif bir başlangıç yapmasına yardımcı olabilir. Mesajlarının içeriğinde doğallık da önemli. Sadece romantik ya da ciddi mesajlar değil, arada eğlenceli ve komik mesajlar da gönder. Örneğin birlikte güldüğünüz bir anıyı hatırlatabilir ya da ikinizin de bildiği bir şakayı yapabilirsin. Bu ilişkinizi sadece romantik bir zeminde tutmaz, aynı zamanda arkadaşça bir bağ da kurmanızı sağlar. Mesajlarını yazarken kısa ve öz olmaya dikkat et. Erkek arkadaşına mesajla şirinlik yapmanın etkili yollarından biri de uzun paragraflar yerine kısa ve vurucu cümleler kullanmaktır. Unutma, bazen bir cümle bir sayfa metinden daha fazla anlam ifade edebilir. Özellikle yoğun bir gün geçiriyorsa sevgiline kısa ama anlamlı bir mesaj göndermek onun için daha kolay ve hızlı bir yanıt vermesini sağlar. Mesela seni seviyorum demek yerine günün parlayan yıldızı, seni çok özledim gibi daha derin bir ifade kullanabilirsin. Bu tür mesajlar sevgilinin kalbinde derin bir etki bırakacak ve düşlediğin şirin atmosferi yaratacaktır. E, teknoloji çağında mesajlaşmak sadece yazılı iletişimle sınırlı kalmıyor. Emojiler, gifler ve fotoğraflar gibi görseller duygularını ifade etmek için güçlü araçlar olabilir. Erkek arkadaşına mesajla şirinlik yaparken bu görsel öğeleri etkili bir şekilde kullanmak mesajlarının etkisini artırabilir. Emoji kullanırken dikkatli ol. Her mesajın bir emojisi olmalı diye bir şey yok ama doğru yerde doğru emoji kullanmak mesajının tonunu ve alt metnini karşı tarafa daha iyi yansıtabilir. Kalp, gülümseyen yüz veya öpücük atma gibi emojiler sıcak ve sevgi dolu bir iletişim kurmanı sağlar. Keza ikinizin birlikte çekilmiş bir fotoğrafını ya da anımsadığınız güzel bir günü temsil eden görselleri de paylaşabilirsin. Bu tür görseller sevgilinle olan bağını güçlendirir ve anılarınızı tazelemenize yardımcı olur. Görsellerin yanına sevimli bir not ekleyerek onu gülümsetmeyi başarabilirsin.
Sonuç olarak erkek arkadaşına mesajla şirinlik yapmanın birçok yolu var ve bunları uygularken kendi kişiliğine ve ilişkinin doğasına uygun yollar daha kalıcı ve etkili olacaktır. Samimi, içten ve her daim eğlenceli kalmayı unutma. Çünkü gerçekten sevdiğin biriyle paylaştığın bu anlar ilişkinizin en değerli parçalarından olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu konuda size katkıda bulunabildiysek düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşleriniz bizim için çok değerli. Hoşça kalın.